Bir kahraman şakağına dayıyor tabancayı ve tetiği çekiyor. Bir kahramana yaşamayı zindan etmişiz. Büyük Alman şair Bertolt Brecht, vay o milletlere ki kahramanlara muhtaç kalırlar diyor. Zor zamanlarda milletler kahramanlarıyla çıkar. Ergenekon'da bir demirci partisi gibi. O da demirci, emekçi. Ergenekon'un lideri emekçidir. Feodal bey değildir, kral değildir. Bir demircidir. O demirci milleti topluyor, körükleri çalıştırıyor, demirleri eritiyor, dağları yarıp çıkıyor. İşte size bir kahraman. Kurtuluş Savaşı'nda bir Mustafa Kemal, bir kahraman. Zor dönemler kahramanlarla geçilir. Şimdi Türkiye'de kahramanları köpeklere boğduruyorlar. Türkiye kahramanlarını köpeklere, itlere boğduruyor, çakallara boğduruyor. Buna izin veremeyiz. Mahkemeniz de buna izin veremez. Ey yargıçlar, buna izin veremezsiniz. Sonra kahramanların tabutlarının önünde selam duruyorlar. Yaşarken selam dursaydınız. Kahramanlarınızı hapislere tıkmasaydınız. Hapisteki kahramanların önünde selam durun. Ölü kahramanların değil. Ve bir millet, bir devlet intihar etmektedir. İntihar eden albay Abdülkadir Kırca değildir. Bu Ergenekon soruşturması karşısında sessiz kalanlar, boyun eğenler, Türk Milli Devleti'nin intiharına katkıda bulunmaktadırlar. Ve Türk Milli Devleti'ne yönelen bu saldırı karşısında görevlerini yapmayanlar, sorumluluklarını yapmayanlar, cesaretleri olmayanlar, kolejde çocuğum okuyor, acaba beni bir yere tayin ederlerse ne olurum? Ya da küçük kaygılar içerisinde hukukun gereğini yapmayanlar bu sürece katkıda bulunmaktadırlar. Bizim canımız zaten bu millete adanmış. Abdülkadir Kırca ölmüş. Zaten adam ölüm için ortaya atmış kendisini. Ölümden korkmuyor. Mesele Abdülkadir Kırca'nın canı meselesi değildir. Burada katledilen bir cumhuriyettir. Burada boğulan koskoca tarihin en büyük milletlerinden biri olan Türk milletidir. Onun bağımsızlığıdır, egemenliğidir. Atatürk devrimidir. Atatürk'ü boğuyorsunuz.